Merhaba, ismim Ekin Aksel. Özyeğin Üniversitesi'nde işletme son sınıf öğrencisiyim. 2024-2025 yılında Erasmus programı ile birlikte Fransa'nın Lille şehrinde Erasmus programı gerçekleştirme fırsatı buldum. Lisede en büyük hayalim Erasmus'a gitmekti. Özyeğin'i tercih etme sebeplerimden de biri buydu aslında. Özyeğin'in Erasmus kapsamında çok geniş bir ağı olduğunu biliyordum. Bu yüzden ilk tercihim Özyeğin'di. Fransa'yı tercih etme sebebim de işletme okuduğumdan dolayı, oranın gelişmiş bir işletme kültürü olduğunu bildiğimden dolayı ve Fransa'nın hayat tarzını da merak ettiğimden dolayı Fransa'ya gittim. İlk Zeynep Alp Köseoğlu bursu ile ilgili bir mail atıldığında açıkçası çok heyecanlandım. İçeriğini incelediğimde daha da çok heyecanlandırdı bu beni. Çünkü bir kadının bir kadına verdiği ve onun uluslararası alanda gelişmesini sağladığı bir burstu bu. Bir kadın olarak bu bursun bana sağlanmış olması uluslararası alandaki gelişimimi çok fazla pekiştirdi. Bu konuda çok mutluyum. Umarım benim gibi birçok kadın öğrenci bu burstan faydalanma şansı yakalarlar. Çünkü Erasmus hem kişisel gelişimimiz hem de geleceğimiz için çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Ve bu burs bana sağlandığı için çok teşekkürler.